13 Temmuz 2017 Perşembe günü Filipinlerin güney bölgesinde bulunan Mindanao Adası'nda Zamboanga şehrinde küçük bir yerleşim bölgesindeyiz. 15 Temmuz şehitlerinden TürkSat Anonim Şirketleri sorumlusu şehidimiz Ahmet Özsoy Beyefendinin hatırası için yaptırdığımız su kuyusu hayratının yanındayız. Ve Tut Ellerinden Derneği'ne ve merkezi İsviçre'de bulunan Tut Elimi Derneği hayırseverlerine bu projeyi bölgedeki muhtaç insanlara kazandırdıkları için çok teşekkür ediyoruz. Bölge halkı daha önce bu gördüğünüz arabalarla uzak bölgelerden evlerine su taşımak suretiyle ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. İnşallah yaptırmış olduğumuz bu su kuyusuyla iki yerden inşallah su ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Yaptırdığımız taş kuyu vesilesiyle ve el yordamıyla sularına inşallah ihtiyaçlarını görecek, hayati ihtiyaçlarını görecek suya kavuşmuş oldular. Bu vesileyle Cenab-ı Hak milletimize bir daha 15 Temmuz günlerini göstermesin. Bu vesileyle şehidimizin ailesine ve yakınlarına tekrar sabrı cemil diliyoruz. Ve inşallah şehidimiz Ahmet Özsoy Beyefendinin ismi ilelebet burada yaşayacaktır inşallah. Ve bu insanlardan Ahmet Bey için de inşallah dua istedik. İnşallah sadaka-i cariye olur. Çok teşekkür ediyoruz. İki dernekten de, Tut Ellerinden Uluslararası İnsani Yardım Derneği ve Tut Elimi Derneği hayırseverlerine çok teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Salam, bye bye.